İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde Blender'da modellediğimiz ve tekstür kaplamasını yaptığımız basit bir objeyi Unity'ye nasıl aktarıyoruz onu inceleyeceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde basit bir obje tanımlayalım. Küp objesini ekrandaki Blender'da bir birim yukarı çıkardım. Onun Edit modda üstündeki çatı kısmını yapmak için bir loop cut koyduktan sonra Line Select modunda üst kenarını yukarı doğru kaldırdım. Bu şekilde çatısını belli etmiş olduk. Şimdi sadece iki tane texture kullanacağız. Bir duvarları için çok basit bir şekilde bir tuğla duvar ve çatısı için de kiremit desenini uygulayacağız bu objeye. Önce bir render görünümüne geçelim aşağıdan ve sahnemizdeki ışığı biraz değiştirelim. Tipini sun yapıyoruz. Node sistemini kullan dedikten sonra gücünü de üçe kadar çıkardım. Aşağıya da bir tane e, rahat gözükmesi için bir plane objesi koyalım şöyle. Şimdi bu evimizin e, texture kaplamalarını yapmak için şöyle bir yol izleyeceğiz. E, bunun şu anda zaten bir tane materyali var. Default olarak e, gelen. E, seçiyorum önce e, küpü. Default olarak bir materyali var. İki tane materyal kullanacağız. İlk materyal e, tuğla duvar için olacak. Önce onu yapalım. Yukarıdan bir tane daha e, bir pencere daha açıyorum ve onu ikiye bölüyorum. Sağ taraftakini U V Image Editor penceresi haline getiriyorum. Çünkü orada e, unwrap işlemi yapacağız ve onu inceleyeceğiz. Sol tarafta da materyalleri Node Editor penceresinde e, nasıl ayarlıyoruz onu inceleyeceğiz. Şu Use Nodes e, düğmesine basıyoruz ki node sistemi kullanılır hale gelsin. İşte bu basit materyal bu. Eğer aşağıda tekrar render penceresine dönersek e, şu anda bu tüm e, evin rengi bu. Ama biz bunu birazdan ikiye ayıracağız. E, iki parçaya ve tekstüre bağlayacağız. Öncelikle e, çatı kısmını şimdilik göz ardı ederek doğrudan doğruya e, bütün objeye e, tuğla materyalini bir bağlayalım. E, bunu yapmak için eğer e, Shift A'ya basıp texture kısmından Image Texture'ı yani bu color girişine bağlayacak olursak Blender bize bir uyarı rengi verecek. E, Image Texture kullanmak istiyorsunuz ama henüz dosyayı belirtmediniz diye. Dosyayı şu Open düğmesine yani tıklıyoruz ve e, benim e, Downloads'ta e, indirdiklerim e, klasörünü bulmam lazım. Onu, ona bakıyorum şimdi. Downloads şurada. E, resimlerden iki tane resim var zaten. Bir tanesi tuğla duvarlar için. Onu seçiyorum. E, onu seçtim fakat herhangi bir şey göremedik. Çünkü henüz daha e, unwrap işlemini yapmamıştık. Şimdi onu da yapalım.
E, obje edit moddayken bütün yüzeylerini seçiyoruz. En kolay unwrap işlemi U'ya bastığımız zaman Smart U V Project, yani bizim için kendisi bir takım hesaplamalar yapıyor. Sağ üst köşeye bakacak olursak e, komutu uyguladım ben ve bu şekilde bir unwrap işlemi yaptı. Yani objenin yüzeylerini bu şekilde iki boyutlu e, sistemin üzerine e, bu şekilde dağıttı. Artık e, tekrar render'e dönersek tuğlaları göreceğiz bu sefer. Şu anda gördük. Çatıda bile var. E, onu birazdan e, tekrar değiştireceğiz. Yalnız bu çok büyük şu anda. E, tekrar edit moda geçersek e, sağ üst köşedeki e, unwrap işlemi yapılmış olan yüzeylerin hepsi birden seçiliyken A tuşuna bastığınız zaman hepsi seçiliyor. Onları büyüterek e, mesela şöyle iyi diyelim. E, bir miktar büyüttüm ve e, normal boyuta geldi. Şimdi bir de e, bunun e, bump map'ini yapalım. Onu şöyle yapıyoruz. Sol taraftaki node editörde Shift A, vektör ve bump penceresi istiyoruz. Bir tane şuraya bir yere koyuyoruz. Orayı biraz daha büyütelim. E, color girişine bağladığımız image dosyasını bump'ın da e, height yani yükseklik girişine bağlıyoruz. Normal çıktışını da e, diffuse shader'ın normal girişine bağlıyoruz. Böyle yaptığımız zaman e, bump olayını da işin içine sokmuş olduk. E, şiddetini de buradan ayarlıyoruz. Eğer her ikisini de bir verirsek e, biraz fazla bu. E, aslında daha az vermek lazım. Çünkü çok kırçıllı gözüküyor ama e, şimdilik onu da böyle bırakalım. Çatı, çatısını yapacağız çünkü. Tekrar şurayı biraz yukarı doğru genişletiyoruz. E, şimdi çatı kısmında e, yeni bir materyal tanımlamamız lazım. Onun için objeye edit modda bakarken sadece çatı kısmındaki iki yüzeyi seçiyorum. Onları seçtim. Ve sağ taraftan materyal kısmından yeni bir materyal istedim. E, New butonuna bastım. Yeni materyal geldi. E, bunun için e, Assign düğmesine de basmamız gerekiyor. Yani bu yeni materyalin sadece bu seçtiğimiz iki yüzeye atanması için bir de Assign e, düğmesine bastım. Şu üst kısımda da işte bu yeni materyalin yine basit bir şekilde diffuse shader'ı var. Tekrar render kısmına geri dönelim. Bu şekilde. E, şu anda e, yeni materyali atadık çatıya fakat gri, daha doğrusu şu beyaz rengi o. Onu değiştirecek olursak çatıyı bu şekilde mesela kırmızı yapabiliriz. Ama biz buraya da bir texture, gir, e, texture belirteceğiz. Shift A, e, texture, image texture buraya bağladım. E, yine open dedim. Bu sefer yine downloads klasöründeki resimlerden şu kiremit resmini seçtim. E, kiremit resmi geldik. Bunu da eğer e, biraz büyük gibi ise e, onu da <clears throat> şöyle bakıyoruz. E, sadece e, o iki yüzey seçiliyken e, şu e, resimde görüldüğü gibi sağ taraftaki U V Image Editor'da sadece bu iki yüzeyin unwrap edilmiş e, karşılıkları bu şekilde biraz birbirinden uzakta. E, bunları eğer e, aşağıdaki render görünümünde daha değişik bir boyuta getirmek istiyorsak işte bu iki yüzeyi scale ile biraz daha mesela büyütebiliriz. Eğer yönünü değiştirmek istiyorsak rotate ile döndürdüğümüz zaman da döndürme işlemini de yapmış olur bu şekilde.
E, ve e, bir de bunun bump olayı var. Onu da aynı deminki gibi e, materyal kısmında Shift A, vektör, e, bir bump penceresini buraya koyuyoruz. E, color çıktısını nasıl diffuse shader'ın color'ına giriyorsak bump'ın da yükseklik girişine, yani height girişine bağlıyoruz ve normal çıktısını da tekrar diffuse shader'e giriyoruz. Onu girdiğimiz zaman e, şu e, bump olayını da bu şekilde halletmiş olduk. Bump olayını eğer devreden çıkartmak istiyorsak sırf görmek için etkisini bump penceresi seçiliyken, yani aktifken M tuşuna, yani mute, İngilizce mute kelimesinin ilk harfi olan M tuşuna bastığımız zaman ve aşağıdaki ekrana bakarsanız e, aradaki farkı bu şekilde görebiliyoruz. Evet, Blender'da bu şekilde bir model tanımladık. Yalnız şu materyallerin isimlerini anlaşılır isimler yapalım. Sağ taraftaki ilk materyal e, tuğla duvardı. Ona duvar diyelim mesela şuradan. Duvar ismini verelim. Alt çizgi materyal olduğunu belirtmek için de mat, duvar alt çizgi mat dedim. Alttakini de e, kiremit diyebiliriz, çatı diyebiliriz. Çatı diyelim ona da. Çatı alt çizgi materyal. Böylelikle materyallerin isimlerini de düzeltmiş oldum. İşte bu modeli şimdi e, nasıl alacağız Unity'ye? Bu tekstürleri nasıl kullanacağız? Onu inceleyeceğiz. Bu dosyayı bir kaydedelim. File, Save As diyoruz. Desktop klasörüne ismini de ev diyelim. Ev nokta blend diye kaydettim ve kapatabilirim artık. İşte şu e, dosya, şimdi yaptığımız e, ev dosyası. E, tekrar görüntüye getirecek olursak, işte bunu şimdi Unity'ye alacağız. Unity'yi çalıştırıyoruz. Şu anda herhangi bir proje açılmış değil. Önce bize onu soracak. Create New Project dedim. E, Browse dedim. Desktop klasöründe, yani masa üstünde yeni bir klasör oluşturdum. İsmini deneme yaptım. Klasörü seçtim. Ve Create dedim. Oluştur dedim. Şu anda oluşturuyor şu deneme klasörü. Ve e, karşımıza geldi Unity. E, şimdi burada aşağıda e, Project kısmında sağ butona basıyoruz. Import New Asset diyoruz. Yani Blender dosyasını almak için bunu kullanıyoruz. Birkaç yol daha var ama bu en e, göster ilk gösterilmesi gereken yol bu. Import New Asset diyoruz. Bize e, yeni alacağınız asset nerede diye soruyor. Masa üstünde. İşte bu Blender dosyasına çift tıklıyoruz. Blender dosyası buraya geldi. E, bir ağaç yapısı şeklinde olduğu için bu ev isimli e, assetin yanındaki üçgen ikonuna tıklarsak onun altında e, bizim biraz önceki e, Blender dosyasını oluşturmuş olduğumuz küp objesi, plane objesi, onunla ilgili e, bir takım e, elemanlar burada var. Fakat bizim yapmamız gereken sadece e, bu e, alt menüyü açmamıza gerek bile yok. E, bu ev e, elemanını buradan alıp içeriye koyuyoruz. Tabii ki bunu içeriye koyduğumuz zaman e, materyalleri gelmiş olmasına rağmen bakın sağ tarafta e, evin hemen üstünde materyal diye bir e, yer açıldı. E, ve burada e, çatı materyali ve duvar materyali var. Şu unnamed dediği de alttaki plane objesinin materyali. E, onun ismini değiştirmediğimiz için bu şekilde geldi o. E, şimdi burada e, daha doğrusu plane objesinin materyali hiç yoktu. E, Unity ona kendisi bir e, materyal verdi fakat ismini unnamed olarak belirlemiş. Onu önemsemiyoruz. Şu çatı ve duvar bizim için önemli. Önce bir sisteme ışığımızı koyalım. Çünkü sağ taraftaki oyun kısmında simsiyah görüyoruz. E, Create dedim. E, Light kısmından Directional Light dedim ve aydınlandı. Bir de daha iyi bir açıdan bakalım. E, sol taraftaki pencerede şöyle e, iyi bir açıdan bakalım. Işığın da iyi geldiği bir durumda. Mesela bu durumdayken yukarıdaki e, Game Object kısmında Align with View dediğimiz zaman, pardon, e, o değil miydi? E, align. Ha, tabii şeyi seçeceğiz. Önce kamerayı seçiyoruz aşağıdan. E, kamera için e, görüş açısının bu olmasını sağlamak maksadıyla yukarıdaki Game Object'te biraz önce uyguladığım Align with View dediğimiz zaman sağ taraftaki oyun kısmında da aynı görüntüyü gördük. Şimdi burada e, materyalleri seçelim. Önce mesela duvar materyalini seçiyoruz. Tamam, duvar materyali Blender'dan buraya taşınmış. Fakat e, tekstürü boş. Şu anda tekstür yok. Onu işte buradan kendimiz alıyoruz. Sağ butona tıklıyoruz. Import New Asset diyoruz. E, texture dediğimiz tabii o resim dosyası. E, mas, e, indirilenlere tıklıyoruz. Önce şu e, tuğla resmine çift tıklıyoruz. O buraya geldi. O buraya geldikten sonra tek yapmamız gereken tekrar e, duvar materyalini seçiyoruz. Onun bakın burada sağ tarafta texture kısmı boş. Şimdi biraz önce almış olduğumuz o e, tuğla resmini buradan alıp e, bu texture'ın içine koyduğumuz zaman e, işte tuğla resmi e, burada da e, evin üzerinde yerleşti. E, çatıyı da yapalım aynı şekilde. Yine e, import new asset diyoruz. E, çatı resmini de buraya aldık. O da buraya geldi. Aslında buraya bir de e, create e, folder deyip bu folder'ın ismini texture texture'lar yapar ve bu iki texture'ı da onun içine alırsak iyi olur. Şu şekilde her ikisini de onun içine aldım. Şimdi e, çatı materyalini seçiyoruz. Bakın sağ tarafta onun e, texture kısmı gri, boş. İşte bu e, çatı resmini de alıp onun içerisine koyduğumuz zaman çatısı da oluştu. Şimdi geriye bir de bunların bump e, resimleri kaldı. Onu şöyle yapıyoruz Unity'de. Önce tuğladan başlayalım. Tuğlayı seçiyoruz aşağıdan texture olarak. Ctrl D ile ondan bir kopya yaratıyoruz. Yarattık. E, şu alt çizgi bir kendisi koydu Unity. İşte bu ikinci kopya, yani tuğlanın kopya e, resmi seçiliyken sağ tarafta onun texture type'ını normal map e, haline getirip apply butonuna basıyoruz ve bakın aşağıda normal map oluştu.
Şimdi bunu e, tekrar e, duvar materyalini seçiyoruz. Duvar materyali seçtik. Sağ tarafta e, bunun shader'ı basit şu anda. Diffuse. Bize bir tane daha şurada boş bir e, texture koyabileceğimiz e, gri bir kare lazım. O ancak yukarıdan e, diffuse değil de bump diffuse seçilirse gelir. Bakın geldi. Yani bump diffuse'u seçtiğimiz zaman normal map texture'ını girebileceğimiz bir alan belirdi burada. Aşağıdaki e, biraz önce oluşturmuş olduğumuz tuğlanın normal map'ini alıp buraya koyduğumuz zaman bakın e, şey de oluştu. Tuğlanın e, normal map'i de oluştu. Aynı işlemi e, diğer çatı için yapacağız. E, kiremitler için. Kiremit resmini seçiyoruz. Kontrol D'ye basıp kopyasını yaratıyoruz. Kopyası seçilirken sağ taraftan onu e, normal map haline getirip apply diyoruz. Sonra o gerçekleştikten sonra e, çatı materyalini seçiyoruz. E, tipini diffuse'dan bump diffuse'a getiriyoruz. Altta bize boş bir yer açıyor. İşte biraz önce oluşturmuş olduğumuz e, çatının normal map'ini alıp buraya koyduğumuz zaman e, çatıda e, bump olayı gerçekleşmiş e, duruma geldi. E, onun da tabi ayarları olması lazım. Çatının e, bump resmini seçelim. Çatıya da şöyle bir açıdan bakalım. E, bakın burada değerleri var, e, ayarları var. Bumpness ayarı var mesela. E, azaltıp çoğaltabiliyoruz. E, başka ne ayarları var? E, anisotropic e, level ayarı var. Repeat var ve filter modda e, trilinear. Bunları daha önce incelemiş idik. E, bu şekilde Blender'da oluşturmuş olduğumuz e, çok basit ama e, birden fazla materyale ve e, tekstüre sahip olan bir objeyi e, Unity'ye nasıl alacağımızı gördük. Oldukça basit. E, sadece tekstürler için e, kendimiz bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Yani tekstürleri buraya alıyoruz. E, buraya aldıktan sonra da materyaller nasıl olsa hazır geldiği için e, onları da e, burada kendimiz belirtmiş oluyoruz. Böylelikle Blender'da oluşturduğumuz bir modelin Unity'ye basit bir şekilde nasıl alınacağını incelemiş olduk. Hepinize iyi günler.